Peygamber Efendimiz Medine'ye göçerken aleyhissalatü vesselam Hazreti Ebu Bekir Efendimizle birlikte orada Efendimizin teselli cümlesi olarak ürken korkan Hazreti Ebu Bekir'in kulağına fısıldadığı korkma ey Ebu Bekir, Allah bizimledir sözcüğünün korkmasını alıp İstiklal Marşı'nın ilk mısrağının ilk kelimesi olarak besmele eşliğinde satırlara geçirdiğini, ondan sonra korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak dediğini de söylemeyeceğim. Çünkü bu on iki Mart'a kalsın, İstiklal Marşımızın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabulü yıl dönümü. Ve Hasan Basri Bey diyor ki, İstiklal Marşı'nı Hamdullah Suphi, o zaman Maarif Vekili, Milli Eğitim Bakanı, bugünkü de işte kürsüden gürül gürül okurken, çünkü o da şair. O zamanın bakanları yazardır, o zamanın bakanları şairdir, o zamanın bakanları düşünürdür. Ama İstanbul'da elli altmış tane dev şair var, hiçbiri bu yarışmaya girmemiştir. Neden? on iki Mart'ta konuşalım bunları. Ama o şiiri gürül gürül okurken Hamdullah Suphi Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden yanımda oturuyordu Akif diyor, bir baktım yanımda yok, bir baktım masanın altına kaymış, ya bu kadar da olmaz ki, insan bu kadar da utandırılmaz ki diye söylene söylene diyor, masanın kenarından kenarından bir de baktım çıkıyor. Mütevazı şair, çünkü Osmanlı insanı. Gösteri ve gösterişten uzak, alayişten numayişten uzak, hizmet aşkı her şeyin önüne gelen, ilahi kelimetullah umdesini bütün dünyaya hakim kılmak için savaşan fatihlerin torunu.